Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi yaptığım şarkı göstereceğim. Şimdi şarkı açtım biraz geç açılıyor. Şarkıda sadece sesi var. Müzik falan her şey Ben hatta bu şarkıyı YouTube'da paylaştım kimler dinliyor diye. Kuşlar içimden düşümden uçmuş yani derinden derinden Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış yani derinden derinden Aşklar savaşlar şiirden çıkmış yani derinden derinden Putlar ikonlar evimde belirmiş yani derinden derinden işler köpüşler sokakta yaşarmış yani derinden derinden kadınlar çocuklar hayattan göçermiş yani derinden derinden adamlar babamlar ölürmüş derinde yani derinden derinden insan özünden düşermiş bazen yani derinden derinden küçük bir çocukken içim çok sıcaktı yani derinden derinden allah yukarıda ve toprak sıcaktı yani derinden derinden Dünya dönerdi ya ben de dönerdim Yani derinden derinden Annem gülerdi ya ben de gülerdim Yani derinden derinden Bugünlerde ruhumda korkunç bir ruh semirmiş bir sansar Sönmüş tükenmiş ne bitmişti sancak Yani derinden derinden Yüzümde şuursuz geceyi utandır Ruhum cevap ver karanlıkta saldır Manyak bir asi gibi sapla mızrak Yani derinden arkadaşlar şarkı bu kadardı ee, bunun bir de tam hali olan müzikli atayım i̇şte atmamı istiyorsanız bu videoya 20 like atın hadi iyi günler kendinize iyi bakın